Güncel sorulardan ve pandemi döneminde özel bir soru yazılmış. Bununla alakalı bir soru çözümümüz var. Evde kal Türkiye. Aşağıda bir firmanın özel olarak yaptırdığı ışıklı tabelanın görseli verilmiştir. Tabelanın ışıklandırma sistemi açıldıktan sonra bir dakika boyunca tabela aşağıdaki gibi aydınlanmakta. Ardından 10 dakika aralıklarla önce 2 dakika, sonra 4 dakika, 8 dakika şeklinde her defasında 2'nin katı şeklinde devam etmektedir. Akşam saat 19'da açılan bu tabela ertesi gün sabah saat 6'ya kadar açık kalmıştır. Buna göre tabela bu sürede toplam kaç dakika boyunca aydınlanmıştır? Yani ışığı açık kalmıştır şeklinde bir sorumuz var. Evet, buraya baktığımızda arkadaşlar soru okuduğumuzda sabah akşam 9'da sabah 6 arası 11 saat var. Her 1 saat 60 dakika olduğu için burada ne oluyor? 11 saat yani 660 dakika oluyor. Burayı bir yanda yazdık. 1 dakika yandı, 10 dakika söndü. 2 dakika yandı, 10 dakika söndü. 4 dakika yandı, 10 dakika söndü. Bu şekilde yazacak olursak 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256. Bu 511 dakika yanıyor. Ve ara verdi yani söndüğü dakikalarda 10 dakika, 10 dakika, 10 dakika, 10 dakika. Şimdi 511 dakika, 90 dakikada 601 dakika sonra tekrar yanması lazım. 250 dakika yandı, sonra 10 dakika söndü, tekrar yanacak. Ve bundan sonra 512 dakika yanması lazım. Bizim o kadar vaktimiz yok. Yani o zaman ne olacak? Burada 660 dakikayı dolduracak kadar yanacak. Yani ne yapacak? 59 dakika daha yanacak. 59 dakika daha yandığında 59 dakika daha yandığında 510 burada 511 59 daha toplarsak 570 dakika yanmış olacak. Cevabımız da 570 dakika olması lazım.